Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Tofaş'ın içinden sesleniyorum size. Umarım iyisinizdir görüşmeyeli. Bugün araca bakım malzemeleri aldım. Şöyle göstereyim. Yola çıkmadan önce şöyle Sard'ın hava filtresini aldım. Normalde Opar aradım ama Opar'ı bulamadım. Şöyle trigger kayışı aldım. Trigger kayışının da değişmesi gerekiyor. Rulman kayış içinde zaten. Şöyle etiketi de var. Opar. Ben bunu tercih ettim geçen de. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Orijinal diye. Yağ filtresi Opar geldi ama e, benim aracıma uyumsuzdu. O yüzden Bosch aldım onu da. Şöyle Bosch marka. Bosch da iyidir. Yani adamların kendi kar servisleri bile var. Bir de şöyle Castrol'ün yirmi elli yağını aldım. Normalde on kırk falan koy diyorsunuz da ben karşıyım o tür şeye. Bunu daha önce söylemiştim zaten. Aracın katalog verilerinde ne yazıyorsa ben onu koymaktan yanayım. Yakın zamanda bir bakım videosu çekeceğim inşallah. Ustamın müsait olmasını bekliyorum. Sonuçta bir tek bana bağlı değil. Ben parçaları aldım şimdiden. Bu parçaların toplamı bin dokuz yüz elli lira tuttu. Fiyat bana iyi geldi. Yani zaten sadece e, trigger kayışı bin iki yüz lira. İşte diğerleri de yedi yüz elli lira tutmuş oluyor. yedi yüz lira tutmuş oluyor. Fiyatı gayet iyi. Ben daha fazla tutmasını bile beklerim. Fiyat algım kalmamış açıkçası Kıbrıs'tan sonra. Yani Kıbrıs'ta her şey daha pahalı olduğu için fiyat algım yerle bir olmuş durumda. Onun haricinde aracın zaten yağ bakım e, süresi geldi. Kilometre olarak geldi. İşte yağ bakımını yapmam gerekiyor. Motor sesi belirgin oranda arttı. Zaten direkt kendi motor sesinden ele veriyor. Motor sesi arttı. Aynı zamanda çekişte azalma var gibi geldi bana. Gerçi bana öyle geliyor da olabilir. Düz yolda basıyorum. Gayet de gidiyor. Gitmem demiyor. Kendi aldığım i yirmiden bile daha iyi gidiyor. Şöyle devrini aldıktan sonra gayet de güzel gidiyor. Yine şöyle bir video çekelim diye yollara düştüm.
Türkiye'deki piyasadan bahsedeceğim biraz. Bu videoda ondan da bahsedeyim. <clears throat> Kıbrıs'tayken bir haber gördüm işte. Otomobillerdeki Ö T V yüzde seksene çıkarılacak falan diye belli bir C C'ye kadar. Yanlış hatırlamıyorsam bin dört yüz müydü, bin beş yüz müydü neydi? E zaten en ucuz araçlar da genelde o C C'deki araçlar oluyor. Bu da demek oluyor ki hem sıfır fiyatlar artacak hem de ikinci el fiyatları artacak. Nitekim öyle de oldu. Ben i yirmiyi beş yüz yetmiş bin almıştım. Şu an aynı temizlikteki araç altı yüz otuz, altı yüz kırk, altı yüz elli binlerden başlıyor. Hani ben hep diyorum, toplu iğne alsanız bile yanınıza kârdır. Zarar etmezsiniz. Türk lirasıyla borçlanmak da kötü bir şey değil. Euro'ya veya işte dolara endeksli olarak borçlanmaktansa T L endeksi borçlanmak daha mantıklı. Zaten araç fiyatları da hani hiçbir zaman düşmüyor. İnsanlar çakıldı falan diyorlar da ben daha çakılan bir fiyat görmüyorum ortada. Ya şu an bir Doğan Şahin almaya kalksanız üç yüz binden başlıyor. iki yüz elli üç yüz binden başlıyor temiz bir şey almaya çalışırsanız. Hani o yüzden alınmış alınmıştır. Benden tavsiye, kenarda köşede birikmişiniz varsa hani bir ya birikmiş olarak kalsın ya da hani bir aracınız vesaire yoksa araçta almanızı öneririm. Hani kötü olsun sizin olsun. Emanet araçla da iş yürümüyor. Kapının önünde her zaman bir aracın durması iyi. A-, anlık acil durumlar olabiliyor. Kötü olaylar yaşanabiliyor. İşte bunun hastalığı oluyor. İşte ne bileyim eğlence gitmek istiyorsunuz. Bunlar için hep araç gerekiyor. Belli bir yere kadar da toplu taşıma aracıyla idare edilebiliyor açıkçası. Zaten toplu taşıma araçlarının da güzergahları belli. O güzergahlar dışında da bir yere gidemiyorsunuz. O yüzden her zaman kapınızın önünde bir aracın olması şart. Araç almak bir lüks değil, bir ihtiyaçtır. Önce o mantıkla ilerleyelim. Türkiye'de hani Şahin Doğan piyasasını inceliyorum. Şahin Doğan piyasası da hani çok fazla artmış durumda değil. Düşmüyor da. Hani başkalarının dediği gibi işte yok şöyle çakılacak böyle çakılacak diyorlar ya. Düşme de yok. Acayip bir böyle fiyat artması da yok. Fiyatlar olması gerektiği gibi gidiyor.
Ya bana sorarsanız yirmi altı yirmi yedi yaşındaki araçlar bu fiyatlar yapar mı? Yapmaz tabii ki. Ama piyasa bizi işte bu fiyatlara mahkum ediyor. Bu fiyatlardan araç almak zorunda kalıyorsunuz. Şöyle şurada bir duralım biz. Dönüşümüzü yapalım. Ama fiyatlar dediğim gibi bizi bu araçları almaya itiyor. Gerçekten fiyatlar çok yüksek. Anormal derecede yüksek fiyatlar var. Ama almayıp da ne yapacağız? Mecbur yine alıyoruz. Ya her şeyden önce dediğim gibi araba bir ihtiyaç. Asla bir lüks değil. Bence hayatın hiçbir döneminde de araç, otomobil almak bir lüks olmamalı. Herkes imkanları dahilinde bir araca ulaşabilmeli. Ayağını yerden kesecek bir aracı olmalı kapıda. Yani Şahin Doğan piyasası da dediğim gibi yine hani çok böyle uçmasa da yine olması gerektiği şekilde artıyor. Bir de şu mantık var mesela. Sıfır araç artmış. Şu an yüzde seksen Ö T V gelmiş. İşte o olmuş, bu olmuş. Ö T V yüzde seksene çıkartılmış, sıfır araba fiyatları artmış. İnsanlar diyor ki üç yüz bine işte Doğan Şahin mi alayım? Ya üç yüz bine Doğan Şahin alacaksın. Eskiden üç yüz bine aldığın araba o zaman zaten beş yüz altı yüz bin liralara çıkıyor. Az önce mesela bunun bir şeyini yaptık. Ufak bir konuşmasını yaptık, tartışmasını yaptık. E diyor işte üç yüz bine Şahin Doğan alacağım işte iki yüz yetmiş binde bir Mercedes alırım. Onunla gezerim diyor. Ama ikisi de aynı şey değil. üç yüz bine, üç yüz elli bine aldığınız Doğan seksen doksan bin kilometre olacak, yüz bin kilometre olacak. O Mercedes artık ekmeğini yemiş halde olacak. E biliyorsunuz bu araçlarda çok fazla teknolojik bir özellik de yok. E işte bu enjeksiyonlu modelleri, en teknolojik modelleri. Onlarda da üç dört tane sensör var. İşte elektrikli cam, osu busu var. O fiyatlara alacağınız işte atıyorum dört yüz bine aldığınız iki yüz elli bindeki Mercedes'te tamam özellik ağzına kadar dolu. Ama bu özelliklerin işte kaç tanesi sağlıklı bir şekilde çalışabiliyor? Bu da önemli. Elbette biz de biliyoruz. Hani araba alırken konfora düşkün olmayı işte ama bazen mantıklı, mantıklı tercihler de yapmak gerekiyor. O aracı aldın, kaç tane özelliği işte faal çalışıyor veya kaç tane özelliği işte atıyorum on sene boyunca faal çalışacak. Bu arabanın çalışacağı belli. Teknolojik bir özelliği yok. Egea da peşimizden bastı ama pek yetişemedi.
İşte her görülen Tofaş L P G'li değildir. Böyle bu motor mesela sıfır yapıldı. Bunun gibi işte ciğerli giden bir sürü Doğan Şahin var. İşte benzinli olup. Zaten bir şu Ege'cilerden bir de şu Broadway'cilerden çektik. Neyse. Yine konumuza gelelim. O fiyata alacağınız hangi araba olursa olsun. Atıyorum Avrupa araba diyorlar mesela bana. O fiyata alacağınız Avrupa arabanın da hani çok verimli kullanabileceğinizi sanmıyorum. Kullansanız bile bir arızası olacak elbette. Eski araba sonuçta bunlar. Bunun da arızası var. Oluyor. Ama bunun arızasını çözebilmek çok daha kolay. Hani bir araç alırken sadece donanımına, işte ne bileyim markasına bakmamak gerekiyor. Biraz mantıklı kararlar yapmak gerekiyor. Ya ben daha önce de demiştim size mesela işte Doğan almayı planlıyordum. Ama ailem de yani beni daha yüksek modelli bir şey almaya teşvik etti. Ya onların gözünden bakarsak da mantıklı. Zaten bir tane Tofaş'ımız var. Bir tane de işte yanına yeni model bir araç koymuş olduk. Hani klimalı, işte nispeten konforlu, daha mantıklı bir seçim oldu. Hyundai zaten bilinen bir marka. Yani ben direkt sorunsuz olmasından dolayı da böyle bir karar verdim. Sorunsuz bir marka nispeten rakiplerine göre. Yani o yüzden de öyle bir tercih yapmış oldum. Sözün özü, araç alırken sadece işte yok işte markası şuymuş, işte şu kadar özelliği varmış falan, bunlara odaklanmayın. Benim işte yedi serisi B M W'si olan arkadaşım da var. Sorsan şu ana kadar diyor bütün diyor işte o teknolojik özelliklerin çalışmasını sağlayan beyinleri değiştirdik diyor. beş serisi veya yedi serisi olmaz ama eskilerden. iki bin model mi neydi o civarlardaydı. beş serisi büyük ihtimalle. Baksan arabada masaj koltuğu bile var. Ama doğru düzgün çalışıyor mu? Çalışmıyor. Hala da diyor işte arızası var diyor. Şu yapılacak, bu yapılacak diyor ki bunlar hani düşük bütçeli ola-, olacak şeyler değil. Artı parçasını bulmak da zor. Sıfırını zaten bulamıyorsun. O arabanın ikinci el parçasını da bulamıyorsun.
E bir de mesela yurt dışında da ben araştırıyorum, öyle arada parça araştırıyorum. Buna bile araştırıyorum. Genelde işte dolarla falan satılıyor o parçalar. Neden araba? Çünkü yurt dışı üretimi. O B M W'nin atıyorum saydığımız modelleri. E, dolarla satılıyor. Dolar endeksi olarak satılıyor. Hani bu gibi sebeplerden dolayı e, araç alırken sadece işte şu özelliği var, bu özelliği var diyerek nitelendirme yapmanıza gerek yok. Her kalemi ön planda tutmanız gerekiyor. Ustası var mı? Hatta size şöyle bir sıralayayım. Hani araba alacaksınız. Neleri ayarlamak gerekiyor? Eyvallah, marka önemli. Marka nasıl önemli ama? Tutup da işte Tofaş alacağım ama işte şunu alırım, Mercedes alırım, bunu alırım demeye gerek yok. E şu arabanın çıkarttığı masrafla benim şu arabanın çıkarttığı masraf aynı değil. E belki o bir kere çıkartıyordur, bu iki kere çıkartıyordur. Ama o bir kere tam çıkartıyor. Öncelikle tamam, marka önemli. Gidip de işte tutup da işte saçma sapan markalara da hani para vermeye gerek yok. Türkiye'de işte piyasası fazla olan markaları tercih etmekte yine fayda var. İkincisi parça yaygınlığı. Parçasını tedarik edebiliyor musunuz? Mesela bu aracın parçasını ben hala yetkili servisten tedarik edebiliyorum. Bobinlerini değiştirdim. Bobinlerini dahi yetkili servisten satın aldım. İşte biliyorsunuz karbüratör değiştirdim mesela. Karbüratörünü dahi yetkili servisten sipariş etmiştim. Parçasını bulabiliyorum. Ablacığım geçmiyorsan niye orada bekliyorsun ya? Neyse, parça bulunurluğu. Daha sonra işte e, usta. Atıyorum buradan yola çıktınız İzmir'den. Tutup da Sivas'ta, İmranlı'da bir arıza verdiğinde ustası var mı? Bunları göz önünde bulundurun. Üçüncüsü işte motor verileri, mesela yakıtı. Bunlar önemli. Veya işte motor sağlamlığı. E bu araçlar mesela motor sağlamlığı sayesinde de yıllarca sanayide veya işte e, takside, çeşitli işlerde çalıştırıldılar. Polis aldı, jandarma aldı. Hani bu gibi şeylere de dikkat etmek gerekiyor. Son olarak tabii ki ikinci elde alım satım rahatlığı. Bence son olarak bu. Zaten bir aracı al sat yapmak için almıyorsunuzdur kolay kolay. Binmek için alıyorsunuzdur. Araç eski bile olsa bence yine ikinci elde Satılma hızı gibi durumlar etkili olabilir. Bu saydığım işte dört beş tane madde araç alımında önemli. Bir de şey geliyor mesela, Tofaş alırken nelere dikkat etmeliyiz? Tofaş alırken şahsen ben Tofaş alırken hani artık motor şanzıman kısmına geçiyorum. Onlar bir şekilde yapılıyor. Kaportasına dikkat ederim. Elbette bu araçlar yaşı gereği toplanıyor, boyanıyor. Olması gereken bir şey zaten bu yaştaki bir araç için. Bunlar normal şeyler. Yapılan işçilik önemli. Daha önce de anlatmıştım zaten. Biz bu arabayı toplamadan önce işte yok gerek yok, İşte toplayacaksınız. Bundan işte dört beş ay sonra yine kabaracak, yine paslanacak, işte çürüyecek falan dediler. İşte macun çatla olacak dediler. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntımız yok maşallah. beş sene geçti üzerinden, hatta beş buçuk sene oldu. Yapılan işçilik önemli. Öncelikle kaporta aksamlarına bakıyorsunuz. Özellikle değişen parça olup olmamasına dikkat edin. Değişen varsa olabilir. Yaşı gereği bu araçta bile değişen var. Kazadan olup olmamasına dikkat edin. Çünkü Tofaş grubu araçların şasisi, hani eski araçların daha doğrusu, zayıf. Herhangi bir darbede maalesef hani kapıya kadar kasabiliyor. Bu yüzden değişen parçası olabilir. Değişen parçasının neyden değiştiğine dair hani bir fotoğraf vesaire isterseniz içiniz rahat eder. Çürükten değişmiştir, gayet iyi. Değişsin. beş on sene kafan rahat bineceksin. Ama kazadan değiştiyse bu arabaların işte gönyesi daha kolay kaydığı için başınıza biraz sorun çıkartabilir. İkinci olarak neye bakacaksınız Tofaş alırken? Diferansiyel durumu önemli. Diferansiyelde çok hile hurda yapabiliyorlar. İşte muz kabuğu basıyor, talaş basıyor, işte kalın yağ koyuyor, gres koyuyor. Buna dikkat edeceksiniz. Kalkışta takır tukur vuruntu yapar. İstedikleri kadar onu doldursunlar. Giderken ses yapmaz ama kalkışta aşırı bir vuruntu sesi varsa bilin ki o arabanın diferansiyeli sıkıntılıdır. Daha sonra şanzımana dikkat edeceksiniz. Şanzımanın vitesten atma olayını yaşayan Tofaşlar çok var. Bizim başımıza gelmedi daha. Bunun sebebi de yanlış kullanımdan. Biz bu arabayı her koşulda kullanıyoruz. Ama mesela ben trafik lambalarında dururken vitesi boşa atıp beklerim. Ayağımı debriyajda tutmam. Hani bu tür olaylara dikkat eden kullanıcı sayısı azdır. Veya araba sürerken işte elimi vitesin üzerine tutmam. Bu senkromeşten eskimesine neden olur. Vitesten atıp atmama olduğuna dikkat edin. Veya işte geçerken carlama var mı? Cart diye bir ses gelir. Mesela ikiye geçerken cart diye bir ses gelir. O tür sesler var mı? Dikkat edin. Yoksa yine sorunsuz bir şanzımana sahiptir araç. Son olarak kalan da motor. Motorun yapılması nispeten diğer e, yerlere göre daha kolay. Her türlü parçası var işte, Alman malı olsun vesaire. Atıyorum bir diferansiyelin ama öyle değil. Opar artık dişli üretimini kesti. Dişli satmıyor.
Dişli satmadığı için de yan sanayi dişlere maruz kalıyorsunuz. Ve bu yan sanayi dişler de çabuk aşınıyor ve çabuk ses yapıyor. Ben bunu çok kişiden şikayetini duydum. Veya diferansiyel ayarını düzgün yapamıyorlar. Şanzımanın yine parçaları iyi kötü bulunuyor. Hani sıkıntı yaşanmıyor. Ama yine şanzıman da ikinci dikkat edilmesi gereken yer. Üçüncüsü dediğim gibi motor. Motorun her türlü parçası bulunuyor. He, silindir kapağı olarak yan sanayi markalar var. Onlar da çok iyi durumda değiller. Orijinalini bulursanız, motor yapılmamışını bulursanız, temiz kullanılmışını bulursanız kaçırmayın zaten. Ve şuna dikkat edin mesela alacağınız arabada, atıyorum iki yüz elli bin aldığınız Tofaş'ta tabii ki buna bakılmaz. Ama üç yüz üç yüz elli bin gibi ciddi rakamlar veriyorsanız bir Tofaş'a, bir antifriz olmasına dikkat edin. Yedek su deposuna baktığınızda masmavi görünsün. Genelde bunların antifrizi mavidir veya yeşildir. Baktığınızda onun renginin görünmesine dikkat edin. Yağ çubuğunu çekin. Genelde bunlar motor yiyeceği zaman yağ çubuğunu çektiğinizde üfleme yapar. Böyle dumanı görürsünüz. Egzozdan duman atması var mı ona bakın. Motor konusundaki işte motor sağlığı hakkında size bilgi verir. Ve hani sağlıklı bir Tofaş beşinci viteste dahi olsa şöyle gazı köklediğinizde çok rahat uzayabilmeli. Hani gitmem dememeli. Bunlara dikkat edin. Ekleyeceğim diğer konu da düz yoldaki gidişi. Daha önce işte bir video çektim zaten. yüz altmış bastım böyle video anında. Hiç direksiyon bile titremiyordu. Bu da önemli bir detay. İşte aracın balans ay-, ayarı hakkında veya işte önceden önden kazası olup olmadığı hakkında size bilgi verecektir. Umarım güzel bir video olmuştur. Faydalanabileceğiniz bir video olmuştur. Ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Şöyle de dönüşüm yapayım, öyle sonlandırayım. Yani Tofaş alacaksanız bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ve genelde böyle bunu orijinal alacak arkadaşlar için söylüyorum. Tutup saçma sapan modifiye edilmiş araçlara para vermeyin. O yere basılan Tofaşların çoğu kazalarda ikiye bölünüyor. Esneme yapmıyor. Zamanla işte bu direkler, bu direkleri bunların hassas noktası beş parça. Bunlar zamanla basıklıktan dolayı araba esneyemediği için direkt buraları patlatıyor, kırıyor. Veya işte o köşeden kopartmaya başlıyor. Veya ben amortisör kulesi direkt yerinden çıkmış olan bir sürü Tofaş gördüm. Hani bunlara dikkat edin. Basık araçlara para vermeyin ve aldığınız araçlara lütfen basmayın. Bu araçlar artık üretilmiyor. Bunları hani gözümüz, gözümüzün bebeği gibi korumamız gerekiyor.
Bir İngiliz veya bir Alman nasıl eski bir Mercedes'e işte nostaljik değerini veriyorsa, aslı gibi topluyorsa ve buna zevkle biniyorsa bizim de buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun bu araç bizim milli değerimiz. Yurt dışında gördüğümüzde de çoğumuzun hoşuna gidiyordur. Yurt dışında yaşayanlar beni anlayacaktır. Ya ben K K T C'de bile görünce, ki orası yurt dışı bile değil, hani bizim memleketimiz. Orada dahi görünce benim çok hoşuma gidiyor. Hani o yüzden artık bu araçları yaşına uygun şekilde kullanalım. İşte hafta sonları turlamak için kullanalım. Arada böyle işte dolaşmak için kullanalım. Bu araçlardan artık öyle modifiye tarzı şeyler beklemeyelim. Eskisi gibi genç değiller. Bu videoda da değineceğim şeyler bu kadardı. Umarım hoşunuza gider. Tofaş seven arkadaşları, kullanan arkadaşları, almayı düşünen arkadaşları kanala abone olmayı bekliyorum. Bu araca gönül veren herkese sonuna kadar kanalımızın kapısı açık. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.